Aile yolunu bırakıp kendi yolumuzu bulmayı nasıl başarabiliriz?
Şimdi doğmadan önce herkes dünyaya aslında bir amaçla gelir ve bu amaca uygun anne baba ve hayatımızdaki yön verecek o mutlak kaderimizi ilgilendiren konularla aslında dünyaya geliriz. Mesela haritaya da baktığımızda hayatımızdaki gitmemiz gereken rollerde çok zorluk yaşadığımız noktalarda aileler, arkadaşlar, kardeşler olabiliyor. Şimdi burada önemli olan nokta çocukluğumuzdaki yaşadığımız her zorluk zaten şu ana baktığınızda en güçlü olduğumuz taraftır. Çünkü potansiyellerimizi ortaya çıkartıyor bu noktada. Sistem der ki anne ve baba hayatınızda yön verme konusunda size yardımcı olur ama kendi isteklerinizi yapmak istiyor ve yolunuzu bulmak istiyorsanız kendi kararlarınızı vermek zorundasınızdır der. Eğer belli bir yaşa geldikten sonra anne babanın dediği mesleği yapar, anne babanın dediği içinizden gelmeyen, yani bunu isteyerek yapmadığınız nokta için söylüyorum. Anne babanın dediği kişiyle evlenir, anne babaya uygun bir şekilde yaşamaya devam ederseniz isteklerinize ulaşamayarak ruhsal olarak büyük sorunlar yaşama ihtimallerinizi verir. Çünkü gitmeniz gereken rolden çıkarsınız. Bu sefer de hayat size zorluklar vermeye başlar ister istemez. Ne zaman rolleri değiştirirsiniz, hayatınızda gerçekten gitmek istediğiniz, o ruhunuzun aslında size verdiği noktaya giderseniz o zaman size dönüşüm başlar ve bütün kapılar aralanır. Bu noktada aile gerçekten önemlidir. Fakat aileye saygısızlık ya da istemediği şeyleri yapmayın demiyorum. Burada kendi isteklerinize önem vererek, kendi potansiyellerinizi ortaya koyup kendinizle alakalı gelişimler sağlattırmanız çok önemli. Lütfen ruhunuzu dinleyin. O zaman zaten gerçek başarıya ulaşacaksınız.